Ben bir garip timsahım, bahçelerde gezerim. Aa, çok acıktım. Bu bahçede yiyecek neler var acaba? Şöyle inelim. Alalım gezelim. Yiyecek neler var burada acaba? Bir limon. Onu hemen yemem lazım. Limon. Limon. Karnım biraz doydu ama yine de gözüm aç hala. Biraz daha yemek avına çıkalım. Uzaklarda bir şey görünüyor mu acaba? Hayır, yok. Bir de o bir tarafa bakalım. Aa, kendi halinde bir çocuk. Annesi babası da yok başında. Benim için kolay bir av. Sessizce gideyim de benim geldiğimi duymasın. Neyse ki beni fark etmedi. Şimdi onu bir hamlede yiyeceğim. Hey çocuk, dişlerimin tadına bakmak ister misin?
Al su iç.
Susamıştım. Aa, bu çocuk çok iyi kalpli. Bana su vermeyi teklif etti. Acaba yemesem mi? Senin adın ne? Adın ne senin?
Burada Kuzey.
Kuzey. Benim de adım Yeşil Timsah. Arkadaş olalım mı? Hadi gel beraber oynayalım. Ama çok susadım. Önce biraz su içmem lazım.
Al.
Çok susamışım. Kuzey, hadi birlikte oynayalım mı?
Al su. Dur.